Merhaba sevgili ikizler. Çeşitli istekleriniz ve ihtiyaçlarınız dolayısıyla masraflarınızı artırabileceğiniz bir gündesiniz. Mevsimsel alışverişler yapmak, gardırobunuzu yenilemek için alışveriş merkezlerini dolaşabilirsiniz. Oldukça uygun fiyata güzel ürünler bulmanız da mümkün. Bugün on sekiz Ekim iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcundaki Ay on bir kırk dokuzda Terazi burcundaki Güneş'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde iş ve özel ilişkilerimiz ve günlük işlerimiz daha verimli ilerleyebilir. Başak burcunda birleşen Mars ve Jüpiter, iş, çalışma, hizmet, düzen, hijyen ve sağlık konularında arzu ve motivasyonlarımızı yükseltebilir. Enerjimizi verimli ve somut değerler üretebileceğimiz konulara yöneltmeliyiz. Ancak aşırı detaylara takılı kalıp titiz ve eleştirel davranırsak ruhsal olarak zorlanabiliriz. Öğle saatlerinden itibaren ay boşlukta kalacağı için kararsızlık ve belirsizlikler oluşabilir. Bu nedenle önemli işlerle sabah saatlerinde ilgilenmek, öğleden sonra ise akışta kalmak ve rutin konulara yönelmek daha doğru olabilir. Akşam saatlerine kadar boşlukta kalacak olan ay yirmi bir elli üçte Oğlak Burcu'na geçecek. Önümüzdeki iki gün duygular yerine mantığımız öne çıkarken duygusal paylaşımlar konusunda daha çekimser davranabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz